Herkese Kırmızı Vadi'den selamlar. Bugün biraz çalıştık ama yağmur çok fena bastırdığı için o yüzden kala kaldık. Şimdi size ortamı göstereyim. Bugün az çalışmış olduk. Hemen kameramı döndüreyim. Allah Allah. Evet, şimdi o demirler geldi diye bir short videom vardı. Onu gördünüz mü bilmiyorum. Bu demirleri getirmiştim. Demirleri kaynattım. Sonra bizim oradaki halden, yani Muğla merkezdeki halden şu kasaları ona kırk kasalara uygun bir şekilde, biraz karanlık oldu, şöyle döneyim. Şekilde ayar yaptım. Köşe bent olduğu için hani şurada görebilirsiniz. Hem burası hem karşısı direkt kasa içine oturuyor ve sıkışıyor. Dolayısıyla da hiç cırt kelepçe gibi bir şeyle uğraşmak zorunda kalmıyoruz. Buralar biraz karanlık çıkıyor. Ama şöyle dönelim aydınlığa doğru. Aynı zamanda yirmiye yirmi profille de tünekler yaptım. Ee, yemlikleri bağlıydı, söktüm geri. Kur'an usta bağlamıştı. Neyse, su ortada, yemliğin bir bölümü bir sıra orada olacak. İkinci sıra bu ortada olacak. Şurada çıkış kapısı. Onun için bir motor sipariş ettim. O gelince onun yapılışını beraber yaparız. Su depomuz burada. Su depomun hortumu da şu alttan geliyor ve ana depoma gidiyor. Ana depomdan gelen boru bu şekilde burada şamandıra ve buradan alttan yeniden buradaki nipellere girecek. Tabii kafası şu an yok, onu bağlayacağım. Ama bugünkü yağmurdan dolayı içeride bir iş yapamıyorum. Çitleri çekeceğiz. Lastikler ne iş derseniz, lastiklerin içine karışık bir tohum atacağım. Üstüne bir tel. yirmi santim işte lastiğin ölçüsüne göre yirmi otuz santim neyse biraz büyüyecek. Sonrasını yiyebilecekler. Köklerini yedirtmeyeceğim. Şu orta alana böyle bir serpme mısır sırığı ekeceğiz. Telle kapatacağız. Üstünü kapatacağız. Onları yaparken yine birlikteyiz. Bugün yağmur ve çamurdan dolayı paydos ediyoruz. Bugün bayramın ikinci günü. Tabii siz bunu bayramda izlemeyeceksiniz ama yine de herkese iyi bayramlar. Geçmiş bayramımız da kutlu olsun diyelim. Yan komşum da bir yandan tel çekiyor. Onu da göstereyim size ve bu videom bu kadar kısa olacak. Daha tavuklarımız gelmedi. Şu an otuz bir Mart. Tahmini dört Nisan beş Nisan gibi gelecek. Şurada da komşum, sınır komşum çitini çekiyor. Şuradan gelecek. Şu şekilde bu şu pardon şurada işaret. Şuradan şu taşa kadar gidecek falan filan. Evet. Kırmızı Vadi'den şimdilik bu kadar. Sonraki çalışma videomda direkt çalışma esnasında videoyu koyarım. Oradan başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.